Ben Rosalinda.
Ben Josephine. Arkamızda Galata. Çok uzun zaman sonra Rosalinda ve Josephine'in Cumartesi sergilerinde Cuma günü beraberiz. Saat biri altı geçiyor. on iki buçuktu buluşma saati.
Ben kırk beş geçe buradaydım.
Evet, ben de beş dakika önce geldim.
Bu hayatımızda bir ilk olabilir bu arada, benim erken gelmiş olmam. Yine de geç gelmiş olmam ama. <laughs> Ama ne yapalım?
Evet, bugün ne yapacağız?
Bugün Zülfaris Sinagogu'nu gezeceğiz.
Ah evet, evet, burası. Bulduk.
Bugün Zülfaris Sinagogu'ndayız. Karaköy'ün mücevher kutusu diye de anılan sinagog bin altı yüz yetmiş bir yıllarında yapılmış. Olimpos sergileri Taner Ceylan'ın e, Olimpos'taki zeytinliğinden ilhamla gerçekleştirilen bir sanat ve kitap projesi. İlki iki bin on dokuzda portre temasıyla gerçekleştirilmiş. Bu senenin teması ise peyzaj.
Şeye benziyor.
Biz buradaki kolaj çalışmasını çok beğendik. Bunun adı Adada Bir Geceydi yanlış hatırlamıyorsam. En üstteki gezegenler olsun, adadaki Big Ben ya da diğer parıltılı diğer mekanlar falan çok hoşumuza gitti. Aynı zamanda ayın her bir parçasının farklı bir yerden alınmış olması da çok tatlıydı. Yine aynı sanatçının başka bir kolaj çalışmasını görüyoruz. Aslında parçalar tek başlarına çok alakasızlar ama bir bütün oluşturmayı başarabilmişler ve bu çok ilginç geliyor bize. Bu arada biz mekanı da çok beğendik. bin altı yüzlü yıllardan kalma bir sinagogda sergi gezmek güzel bir deneyimdi. Rosalinda'dan da az önce öğrendiğim üzere sinagoglarda kadınlar ve erkekler ayrı olurmuş. Kadınlar şu an görmüş olduğunuz asma katta, erkeklerse alt katta olurmuş. Bu eser bana Kendinden doksan bir santim uzakta yaşayan adam isimli kısa filmi hatırlattı. Onun linkini de koyacağım şimdi. Çok tatlı ama bir o kadar da acıklı bir kısa film kendisi. İzlemenizi tavsiye ederim. Sonrasında da bu, e, eserle siz de benzettiyseniz yorumlarda bekliyorum.
Özellikle çektiğim eserlere bakılırsa Pelin Hazal Aktaş'ın kolaj çalışmaları en sevdiklerimiz olmuş sanırım. Gerçekten çok beğendik bunların hepsini. Ama bizi en çok etkileyen şimdiki oldu. Böyle bir anda karşınıza çıkıyor ve bambaşka bir dünyaya geçmişsiniz gibi oluyor. Eserin detayları da çok güzel. Keşke daha yakından da bakabilseydik ama böyle bir odanın içinde olması sanırım daha esrarengiz bir hava verdi. Giriş katı ve asma katı gezdikten sonra alt kata geçiyoruz. Alt kata geçerken de yine merdivenlerde birkaç eser var. Onları da görmeyi unutmayın.
Bu eserin adı Sağanak Yağışmış. İpo diyor ki portreler yağıyor.
Yorumlarınızı bekliyoruz bu konuyla ilgili.
Aynen. Bunlara ilk başta dikkat etmemiştim ama bunlar da kolajmış. Şeyden anladım. Nereden anladığımı söylüyorum. Burada yazandan. Dikkatli bakmadan önce bir bakayım dedim. Ne düşünüyorsun?
Çok kısaydı ama çok hmm, tatmin olmuş <laughs> hissediyorum kendimi.
Evet.
Doyurucuydu yani.
Evet, ben çok beğendim.
Böyle küçük puzzle'ları falan, yani puzzle dediğim e, yerleşimlerini böyle karışık yapmışlar. Bir tane harita var hepinizde. Böyle biraz hazine avı gibi değil miydi?
Evet.
O da çok zevkliydi bence. Güzel yani, gelin. Ne zamana kadar hatırlamıyorum ama.
En beğen on bir Haziran'a kadar.
Ha, çok iyi.
on bir Haziran'a kadar ben bu videoyu editler miyim onu bilmiyorum. <laughs> En beğendiğimiz içeri doğru olan bence. Değil mi?
Evet, o çok çok güzeldi gerçekten.
Çok güzeldi. Bir de İpo fark etmedi onu, ben gördüm. Dedim ki buradan içeri bakıyorsun.
Yani çünkü benden önce baktı ama sürpriz çok iyiydi gerçekten.
Sürpriz oldu.
<laughs> Gelirseniz, gelmişseniz de şans eseri mesela ben de bunu beğendim falan diye yazabilirsiniz mesela yorumların altına.
Aynen.
Zeynep Döner.
Aynen. Bütün eserlerin isimleri var burada.
Peşinizdeyiz.
Şimdi yemeğimizi yemeye Salt Galata'ya geldik.
Burada bir teras kapalı değil herhalde.
Geçici olarak kullanım dışıdır. Çok saçma arkadaşlar bu yaptıklarınız. İçeride yiyelim.
Rosalinda ve Josephine'in Cumartesi sergilerinde beraberdik.
Ben Rosalinda. Ben Josephine. Bugün Olimpos sergilerini gezdim.
Evet. Bir sonraki seferde görüşmek üzere. Görüşürüz.